Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle replika bir J B L kafa üstü kulaklık modelini inceliyoruz. Modelin adı E elli beş B T modeli. Açıklama kısmına link bırakırım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız ürünün kutu açılışıyla başlayalım. Ürünün ilk olarak kutu tasarımına baktığımız zaman burada çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Burada kulaklıklarımızın resmi var. Burada bir J B L yazısını görüyoruz. Burada da modelimizin adı yazıyor. Arka tarafına baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi burada yine çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Bluetooth üzerinden bağlantı kurabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak kırk saate kadar Bluetooth üzerinden medya oynatma yapabiliyor batarya kapasitesinden dolayı. Ayrıca hızlı şarj özelliği bulunuyor. beş dakikalık şarj ile üç saatlik bir oynatma süresi elde edebiliyorsunuz bu kulaklıkta. Yine üzerinde mikrofon bulunuyor. Medya tuşlarının yanı sıra ayrıca gelen çağrılara cevap verme gibi birçok özelliği bulunuyormuş. Mikrofonu sayesinde de telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Yine telefonlarınızda, tabletlerinizde ve bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz kulaklığı. Ayrıca yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında referans aralığına sahip. Ve burada görmüş olduğunuz gibi üç buçuk milimetrelik bir jack kabloyla da kullanabiliyorsunuz. elli milimetrelik ses sürücüleri bulunuyor üzerinde. Hazırsanız hemen kutu içeriğine geçelim. Kutusu yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çeşitli içerikleri bulunuyor. Kutu içeriğinden bir micro U S B şarj kablosu çıkıyor bu şekilde. Ee, kısa bir kablo olmasına rağmen kulaklıkların genelinde zaten böyle bir kısa kabloyla geliyor. Ee, bu jack kablosunun içinden çıkması gerçekten e, güzel düşünülmüş bir şey. Bazı kulaklıkların içerisinden jack kullanımına uygun olmasına rağmen böyle bir kablo çıkmıyor. Ama görmüş olduğunuz gibi jack kablolarında mikrofonu kullanabilmeniz için e, burada üç çizgili bir kablo olması gerekiyorken burada iki çizgili. Yani bu demek oluyor ki kablolu kullanımda mikrofon, yani telefon görüşmesi yapamıyorsunuz. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi yapmanız gerekiyor. Ayrıca bir de kulaklığımızın kendisi var kutu içeriğinde. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir e, özellik kağıdı bulunuyor. Kulaklığımızın da kendisi burada. Kulaklığı kutusundan çıkarttığımda ilk olarak zaten katlı olduğunu görüyorsunuz. E, bu şekilde de seyahat edenler çantalarında rahatlıkla kullanabilir bunu. E, şöyle açıp oturttuğumuz zaman yerine ise kulaklık ilk olarak baktığımda ağırlık olarak çok hafif bir kulaklık. Yine bu şekilde kafanızın e, esneme hareketine göre kulaklıklar buradan e, esneyebiliyor. Yön şekil alabiliyor kafanıza göre. Kulaklık petleri oldukça yumuşak. Ancak şöyle e, doksan derece çeviremiyorsunuz kulaklığı. Sadece yine buradan katlayabiliyorsunuz. E, burada bir kafa ayarı yapabilmeniz için e, bir ayar da bulunuyor. Kafa üstü desteği bu şekilde yumuşak desteklenmiş. E, yalnız yan tarafındaki şu wireless yazısı e, mavi ve arasında sarı bir şekilde güzel düşünülmüş fakat uzun zaman kullanıldığında buranın renginin atabileceğini düşünüyorum. Ee, Üzerindeki medya tuşlarına baktığımız zaman ise böyle görebiliyoruz. Burada bir ses arttırma butonu, burada medyayı başlatıp durdurma butonu, ses kısma butonu ve power butonu bulunuyor. Alt tarafında ise kablolu kullanıma uygun jack girişi bulunuyor. Kabloyu hemen bu şekilde taktığınızda telefonunuza bağlayıp e, kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tarafında ise micro U S B şarj girişi bulunuyor. Burada bir mikrofon bulunuyor. Ayrıca kulaklığa S D kart takarak da M P üç dinleme özelliğini kullanabilirsiniz. E, kulaklığı hemen başlatayım. Power butonunun üstüne basılı tuttuğum zaman bu şekilde bir sesle açılıyor. Alt tarafında pairing moduna hazır olduğunu gösteren bir led. Ayrıca kulaklık üzerinden gelen de, e, pairing modu aktif sesini duyabiliyorsunuz. Şu şekilde sizlere mikrofona yakınlaştırarak göstereyim. Sesi de bu şekilde dinlemiş olun. Görmüş olduğunuz gibi kulaklık açıldığı zaman böyle bir sesle karşılıyor bizleri. Hemen kulaklığı telefona bağlantısını görelim. E elli beş adında Bluetooth listemizde kulaklığı görebiliyorsunuz. Üzerine bir kere bastığımızda ise eşleme işlemi gerçekleşiyor. Burada direkt eşle diyerek, e, kulaklığımıza bağlanmış oluyoruz. E, bağlandıktan sonra ise Bluetooth Connected gibi çeşitli seslerle bizleri karşılıyor kulaklık. Telefona bağlantı kısmı ve kulaklığın, e, detay kısmı bu şekildeydi. Hafif bir kulaklık olduğunu tekrar belirteyim ve renk olarak da gerçekten güzel duruyor. Yan tarafındaki detayları da bu şekilde görebiliyorsunuz. E, buradaki Bluetooth L E D'inin sönüp sönmeyeceğini, e, şu an bilmiyorum ama çok fazla göze batacak bir L E D değil. Yani kafanızdayken çok fazla dikkat çekeceğini düşünmüyorum açıkçası. E, Şimdi hazırsanız bir müzik açayım ve sizlere ses performansından bahsetmeye çalışayım. Şöyle bir müzik başlattım. Kulaklıktan dinliyorsunuz şu an. Umarım sesi size, e, geliyordur. Şu an Boya'nın M bir D M adlı yaka mikrofonunu kullanıyorum. İkili bir mikrofon. Biri yakamda, biri ise kulaklıkların üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi medya butonlarına basılı tuttuğumuz zaman ses yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde de ses kısma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Sesi şu an en yüksek seviyeye alıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi başlatma ve durdurma butonuna birer kere basıyorum. Müzik oynuyor. Umarım bu şekilde sizler de kulaklığın ses seviyesini anlamış olursunuz. Bir de şimdi kulaktaki performansına bakalım. Evet, kulaklıklar kulakta bu şekilde duruyor. Yan taraftan bakıldığında ise böyle duruyor. Yani kulaklığın ses kalitesini sizlere nasıl aktarabilirim bilmiyorum. Az önceki testte umarım bir şeyler anlayabilmişsinizdir. Şu an en yüksek ses seviyesinde ve dışarıya ses veriyor mu? Bunu da bu şekilde test edelim. Şu an müziği başlatıyorum hemen üzerinden ve Yani kulaklığın şu an size ses kalitesini şu şekilde anlatabilirim. E, bas seslerde baslar vurdukça kulağınızda titreme yapıyor. Yani o kadar güçlü bir bas vuruyor ki bu şekilde e, anlatabilirim sizlere. Ama dediğim gibi bas vurması önemli değil. Bası ne kadar kaliteli vurması önemli. Tiz seslerde ise e, sesler anlaşılabilir. Yani genel anlamda iyi bir kulaklık. Equalizer ayarlarıyla çok daha güzel sesler elde edebilirsiniz. Yani replika bir kulaklığa göre bence kafa üstü kulaklıklarda güzel bir performansı var. En azından kulaklık sizleri tatmin edecektir. Yani çok kötü diyemeyeceğim çünkü malzeme kalitesi olarak da, hafiflik olarak da ve ses kalitesi olarak da e, güzel bir kulaklık. Umarım dışarıya ses verme kısmını da sizlere anlatabilmişimdir, aktarabilmişimdir. Yani yaka mikrofonlarını kablolu bir şekilde ilk defa kullanıyorum. Daha öncesinde Çin'den aldığım bir yaka mikrofonu vardı, kablosuzdu. Fakat bu ikili mikrofonu kulaklık testlerinde bu şekilde kullanabilmek için aldım. Umarım anlatabilmişimdir kulaklığı. Kafa üstü desteği oldukça güzel, yumuşak ve kafanıza baskı yapmıyor. Yan taraflardan ise sıkmıyor. Kulaklık petleri oldukça yumuşak. Bunları tekrar tekrar söylüyorum ama kulaklığın başka türlü anlatılabilecek bir kısmı yok. Şimdi ise kulaklığın üzerindeki mikrofon performansını sizlere anlatmak için tekrar kulaklığı kulağıma takıyorum ve
Andan itibaren sesimi E elli beş B T'nin mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Kapalı bir ortamda ve kulağıma takılı bir şekilde E elli beş B T'nin mikrofonları sizlere böyle bir performans sergiliyor.
Şöyle bakıldığı zaman kulaklık gerçekten kulakta şık duran bir kulaklık ve e, sizleri de normal bir kullanıcı olarak e, tatmin edeceğini söyleyebilirim. Kulaklık genel anlamda bu şekildeydi. Umarım size performansını aktarabilmişimdir bu videoyla. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.